Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız cihaz Vapor Storm Puma 200 Watt modeli. Öncelikle pillerimizi takıyoruz. Ve ekranda birinci pilin boş olduğunu görüyoruz. Piller dolu olmasına rağmen düşük batarya hatası veriyor. Tekrar kontrol ediyoruz. Ve pillerimizi çıkartıyoruz. Daha önceden sökmüş olduğum vida yerlerini gösteriyorum. 4 içeride ve 4 dışarıda olmak üzere toplamda 8 vida var. Vidaları söktükten sonra arka pil kapağını çekip yerinden çıkartıyoruz. Yayları kenara koyuyoruz. Ben daha önceden söktüğüm video daha uzun sürmesin diye kabloyu kontrol ediyoruz. Balans kablosundan dolayı da aynı hatayı verebilir çünkü. PCB'yi mengeneye yerleştirip ölçüm cihazımızı açıp pilleri kontrol eden 2 adet A ve B pili kontrol eden komponentleri kontrol ediyoruz. Birinci komponentte her şey normal gözüküyor. İkinci komponentte kısa devre hatası alıyoruz. Arızayı bulduk. Tekrar gösteriyorum. Birinci pil ve ikinci pil için iki tane komponent bulunuyor. Arızalı olan göstermiş olduğum. Ben o iki parçayı değiştirdim. Sağlam olması açısından. Daha sonra diğer parça da bozulabilir çünkü. Dikkatli bir şekilde yerine yerleştirdikten sonra önce anakartı tutan iki adet vidayı takıyoruz.
Vidalar çok sıkı olmayacak şekilde ufak sıklıklarla sıkma işlemini bitiriyoruz. Balans kablosunu kenara aldıktan sonra atomizere giden iki kablomuzu anakarta tekrardan lehimleyeceğiz. Havyemizin ısısı biraz düşük geldiği için biraz yükseltip biraz bekliyoruz. Havyemizin ucunu biraz fluxla temizledik. Biraz lehimle besleme yapıyoruz eksi kablomuzun ucunu. Daha sonra kendiliğinden boşanıp herhangi bir yere kısa devre yapmaması için iyice lehimle besliyoruz. Çok güzel bir şekilde lehimimizi yaptık ve artık artı kablosunu lehimleme yapacağız şimdi. Biraz kablonun ucunu lehimle beslememiz gerekiyor. Cımbız yardımıyla balans kablosunu kenara çekip lehimlememizi bitiriyoruz.
<clears throat> Balans kablosunda da tam lehimleme yerinde küçük kablolarda kopmalar olmuş. Küçük küçük birkaç parça kopmuş. Onun ucunu yan keskiyle kesip içine dökülmesin diye biraz kenara eğiyoruz. Sonra tekrardan kablo sıyırıp tekrardan lehim yapacağımız kablonun ucunu düzeltiyoruz. Biraz flux yardımıyla lehimin daha iyi tutulması için ve lehimle birazcık beslememiz gerekiyor. Tabi havyanın ucu da kirlenmiş biraz. Temizledik. Evet, beslememizi yaptık. <clears throat> Küçük parça olduğu için oynama yapıyor. Ben üzerine lastik parça koydum, oynama yapmaması için. Evet, böylelikle lehimleme yapmış olduk. Lehimin fazla taşan kısmını yan keskiyle alabiliriz. Pil kapağını yerine yerleştiriyoruz. <clears throat> Tam yerine oturtmadan önce biraz dışarıda olacak şekilde tutuyoruz. Ve yayları yerine yerleştiriyoruz. Önce bir tarafı, sonra diğer tarafı takıp pil yatağını yerine doğru takıyoruz. Öncelikle üst vidaları yerine 5 torkla vidalıyoruz. Sonra alt kısmı vidalıyoruz. Masanın üzerinde duran 3 vidamız var. Cihazı sökerken vidalardan bir tanesi eksikti. Daha önce bir tamirciye gitmiş galiba. Sökülen vidayı yerine takmamışlar. 3 vidamızı da yerine taktık. Hafif şekilde sıktık.
Masa üzerinde bulduğum vida çok sağlıklı durmadığı için kendi vida kutumdan o vidaya en yakın veya aynısını bulup yerine takacağız. Evet, en yakın vida buydu. Onu da takıp işlemimizi bitirdik. Şimdi pilleri takıp kontrol edeceğiz. Bir taktığımız an ekran açıldı. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi piller dolu vaziyette. Yeni coil diye sordu. Yeni coil, eski coil diye sordu. Biz yeni dedik. Biraz wattını yükselttik. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugünkü tamirimizde başarıyla gerçekleştirdik.